Peki anne babalar kardeş kıskançlığında nasıl müdahale edecekler?
Hı hı, hı hı. Birincisi işte az önce ondan bahsettim. İyi bir hazırlık süreci. İkincisi de e, geldiklerinde artık eve yeni doğanı getirdikten sonraki süreçte aslında dışarıdaki koşulları da hazırlamak gerekiyor. Eve gelen bireylere bilgilendirmek mesela öncesinde çok önemli.
Hımm. Hı hı.
Nasıl davranacaklar? Her zaman çünkü ikinci doğan ikinciliği kabul ederek gelir dünyaya.
Hı hı.
Önemli olan burada birinciyi düşünmek, birinciyi korumak.
Hı hı.
Ee, o yüzden mesela sıraya dizmek, severken kapıdan girerken önce abiye ya da ablaya öncelik tanımak, sonra kardeşe öncelik tanımak.
Evet ve akrabaları falan da belki evde anneanne, babaanne varsa, hani, ona da ilgi göstersinler.
Kesinlikle öyle. Hı hı. Büyüklere bilgilendirmek çok iyi önemli olan. Yine aynı şekilde e, bazen işbirliği yapmak, sorumluluklar ver- vermek gerekiyor.
Hımm. Şimdi onu diyecektim, yani çocuğa da, hani, kardeşinden sorumlu olduğunu aslında anlatmak, değil mi?
Hı hı, hı hı. Hı hı. Mesela yemek hazırlayacak, süt hazırlayacak, biberonun temizlemesini istemek gibi ya da bir şeyini getirmek gibi.
Hı hı.
Bir de kıskançlığı e, şu da var aşılayan, aman dokunma kardeşine. Çok yapıyoruz bunu.
Hımm.
E, işte sen tutamazsın, sen yapamazsın.
Hımm, düşürürsün edersin, değil mi?
Değil mi? Kesinlikle öyle. O yüzden böyle anlık müdahaleler yapıyoruz farkında olmadan. Bu da yine aynı şekilde abi ya da ablayı çok fazla tetikleyebiliyor.
Tetikliyor.